27 Şubat'la beraber başlayan süreçte Sayın Abdullah Öcalan'ın çağrısı oldu. Peşinde Temmuz ayında, 5-7 Temmuz'da silahların bırakılması süreci yaşandı. Ve adına Barış ve Demokratik Toplum çağrısı olarak isimlendirildi. Yani gerçekten de savaş değil barış, ayrışma değil birlikte. Anadolu ve Mezopotamya coğrafyalarında binlerce yıldır farklı etnik yapılar, kültürler, inançlar, klanlar, kabileler ikrar ve rızalı bir şekilde birbirlerini ötekileştirmeden yaşamışlar. Bizim Rehak Alevi inancında da işte Eşrefoğlu Ahlaberi bahçe biziz, gül bizdedir, biz de Mevla'nın kuluyuz, 72 dil bizdedir. Bu coğrafya 72 inancın birlikte var olduğudur. Buradaki kasıt hiçbir inanç bir başkasının yok edici silah haline gelmemiştir. Ama gelinen aşamada devletçi yapıyla ve özellikle son 100 yıllık ulus devlet yapılarının inşa edilmesiyle beraber, kapitalist modernist anlayışın Orta Doğu'yu dizayn etmesiyle beraber bu çok renklilik adeta sanki toplumun ruhu değilmiş de toplumu ayrıştıran kültürel unsurlarmış gibi bir yapı oluşturarak sürekli bölgede savaş olayı kendini gösterdi. Yani bugün ülkemizin de en büyük sorunu ne enflasyondur, açık net söyleyeyim, ne üretim, başka bir şey değil. Ülkemizin en önemli sorunu barıştır. Bütün bu yaşanan ekonomik, sosyal, kültürel, yasal, bütün bu sıkıntılar, kriz, kaosun temel nedeni bu coğrafyanın bir barışa olan ihtiyacıdır. Bu çerçevede barış ve demokratik toplum perspektifi önemliydi. Onun üç önemli ayağı Aleviler için de son derece önemlidir. Çünkü barış ve demokratik toplum çağrısı yapılırken kapsayıcı hukuk, pozitif entegrasyon ve komünaliteden bahsediliyordu. Bu yönüyle de barış bu coğrafyada sadece Alevilerin değil. Yani Kürdün, Ezidinin, Türkmenin, Alevinin, Hristiyanın, Sünni'nin, gençliğin, kadının, emekçinin bir bütünen cümle canın varlığı, birliği, dirliği için çok önemli tarihi bir çağrıydı. Bu barış ve demokratik toplum çağrısı bir nevi bu 100 yıllık projenin aslında toplumun sorunlarını çözmediği, bu İttihatçı anlayışın her ne kadar kendisini böyle sürekli değişik söylemlerle dile getirse de bile bu anlayışın bir an önce de ortadan kaldırılması, ülkemizde birlikte yaşamanın ön koşulu ise kapsayıcı bir hukuk. Alevilerin barış ve demokratik toplum çağrısına, manifestosuna hem tarihsel arka planları hem de Türkiye'de en fazla mağdur edilen, İnançlarından dolayı mağdur edilen ki bu Alevilerin bir kısmı da Reyhak Kürt Alevilerdir. Doğalında hem inanç itibariyle hem de Kürt olmalarından da kaynaklı ciddi mağduriyetleri vardır. Mağduriyeti olan toplumların emek barış demokrasi mücadelesi de çok güçlüdür. Şimdi emek barış demokrasi hakikat ve özgürlük mücadelesine çok güçlü bir şekilde bu mücadeleyi vermiş. Serden geçmiş, Mansurlardan, Nesimilerden, Seyit Rızalardan, Baba İshaklardan bugüne kadar gelindiğinde demokrasinin ve barışın mücadelesini de en güçlü savunabilecek kitle bu kitledir. Bir şeyin arzulanması için ciddi mücadele verenler, barış mücadelesini güçlü verenler aynı zamanda bu mücadeleyi güçlü savunur ve inşa ederler. Ama ben mecliste oluşturulan komisyonda Alevilerin çağrılmamasını bir eksiklik mi diyelim, hoş karşılamadım, kabul etmedim. Alevi kurumları çağrılmalıydı. Aleviler dinlenmeliydi. Yaşanan bu kadar katliamlar ve buna rağmen hala Alevi camiası ülkemizde birlik ve beraberlik içerisinde yaşamanın tarihsel kök hücrelerini sürekli dile getirir. Bu coğrafyada yaşayan sayısal olarak büyük bir güç olan, düşünsel olarak da barış konusunu en güzel edebiyatında, sanatında, yaşamında inşa eden Alevilerin niye anayasada yerleri yok? Niye tanınmamış ama resmi ideoloji tarafında tanımlanmış? Bunun nedeni kapsayıcı hukukun dışında olmalıdır. O halde barış ve demokratik toplum perspektifi kapsayıcı hukuku esas alırsa Alevileri esas almalıdır. Aleviler kapsayıcı hukukun içerisinde yer aldıklarında çok güçlü bir şekilde enerjilerini Türkiye'nin ve bir bütünen bölgenin demokratikleşmesi, barışın inşa etmesi konusunda büyük bir potansiyel sahibiler. Bütün alanlardan emek, barış, demokrasi mücadelesi veren kadın özgürlükçü, gençlik mücadelesiyle Aleviler birlik içerisinde alanlarda barışı talep etmelidir. Barış yukarıdan kimseye verilmez. Barış talep edilir. Biz buna ne diyoruz? Barışın toplumsallaştırılmasıdır. Mesela her perşembe günü barışa çarak uyandıralım kampanyaları düzenlenebilir. Barışa sema dönülebilir. Sınır hatlarında işte diyelim Suriye'de yaşanan bir süreç var. Oraya gidip barışla ilgili çaraklar uyandırılabilir. Barış lokmaları dağıtabilir. Farklı yapılardaki insanlarla, gruplarla, inançlarla bir araya gelip barış meclisleri oluşturabilirler. Barış lokmaları verebilirler. Barış cemleri tutabilirler.
Yapılacak çok şey vardır. Ben Alevilerin bu konuda biraz eksik kaldıklarını, yeteri kadar barışı toplumsallaştırma konusunda özne olmadıklarına inananlardayım. Halbuki kapsayıcı ve pozitif entegrasyon Alevilerin de kurtuluşudur. Çünkü mevcut entegrasyon anlayışı pozitif entegrasyon değil, asimilasyon üzerinden Aleviler yok ediliyor. O halde kapsayıcı hukuk ve pozitif entegrasyon Alevilerin de Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında ötekileştirmeden ülkemizde birlik ve beraberlik içerisinde yaşamanın teminatıdır diyorum. Ve bu duygularımla barış ve demokrasi mücadelesine bunu devriye eden, buna çerağ olan bütün cümle canları aşk ile selamlıyorum. Bütün pirlerin, anaların ve yol ulularının barışı dillendirmesi gerektiğine inanıyorum.